Daşar ayak koyuyor. Zafer. Zafer orada Hilmi Cem'le ikisi de yerde. İkisi de yüksek sesle bağırdılar orada. Şimdi Hilmi Can kalktı ayağa. Zafer hala yerde. Ve sağlık görevlisini davet ediyor hakem sahaya. Sağlık görevlisi yok. Ortaca Belediyespor yedek kulübesinden bir oyuncu elinde soğutucuyla geldi şimdi oraya doğru. Zafer hala yerde.
Ben onun amına şeyine göre mi?
Sağ dışında Zafer. Orada evet Zafer'e bir müdahalesi var yedek oyuncunun. Orada evet Zafer'e bir müdahalesi var yedek oyuncunun. Zafer'i orada
Adama vuruyor oğlum, görmüyor musun?
sarma attı, dışarıya gönderdi. Yedek oyuncu elinde soğutucuyla geldi oraya doğru. Şimdi Engin.
Hakem sen gördün, konuş.
Şimdi Selçuk uzaklaştırıyor. Ali, Ali Kul, Ali Kul kurtardı topu, kendini kurtaramadı. Engin sarı kartla geliyor hakem. Ali ayağını tutuyor. Hakem sağlık görevlisini davet ediyor. Gerçekten bu Muğla amatör kümenin ayıbıdır. A S K F'nin ayıbıdır bu. Şuraya bir sağlık görevlisi yollayamıyorsunuz. Gerçekten yetkililere sesleniyorum. Buraya bir sağlık görevlisi yollayamıyorsunuz. Bu büyük ayıptır. Böyle oyuncuları birbirine düşürüyorsunuz. Oyuncular birbirine düşüyor burada. Yedek oyuncunun sağlık görevlisi olarak elinde soğutucuyla sahaya girmesi gerçekten anlamsız. Ali isyan ediyor hakeme, böyle bir şey var mı diye. Tuttular Ali'yi, iki oyuncu kucakladı, kenara getirdi. Çocuk ayağını tutarken sakat ayağıyla belki ağır bir darbe aldı. Belki hafif bir darbe ama yapılan hareket hoş değil. Buna da yetkililer görmesi lazım. Süper amatör kümede sağlık görevlisi yok burada. Gerçekten federasyonun ayıbıdır bu da. Şimdi Tolga Engin'le mücadelesi. Engin faul yapıyor. Sarı kartı vardı Engin'in. Engin sarı kart ve kırmızı kart. Engin kırmızı kart görüyor.
yetmiş numaralı formasıyla Engin kırmızı kart gördü. Hakeme itirazlar var.
Bu nasıl bir kırmızı ya?
Engin ikinci sarıdan kırmızı kart görüyor ve karttan sonra Tolga'nın üstüne yürüdü orada. Ayırmaya çalışıyor Erdem Engin'i. Engin bir türlü uzaklaşmıyor oradan.
Lan Mehmet Hoca Engin'in sarı göreceği belli mi değildi ya?
Engin çıkmıyor dışarıya.
Ah ya Mehmet Hoca ya. Lan Tolga bırak sen Tolga!
Tolga da hala orada itiraza devam ediyor. Dalyanspor'da jandarmalar geldi şimdi sahaya. Engin terk etmiyor sahayı. Evet, hakem şimdi Orhan'a da bir sarı kart. İtirazlardan dolayı.
Jandarma ne yapıyor lan içeride?
Dalyanspor on kişi uzaklaştırıyor. Samet yerde, orada Devrim faul yapmıştı orada.
Hoca öldü, öldü, çıkar hoca öldü.
Samet hala yerde, Devrim bir müdahalesi var orada oyunculara. Hakem Devrim'i çağırıyor yanına. Erdem orada Tolga'ya bir yumruk mu attı? Erdem orada Tolga'ya bir yumruk mu attı? Uzaklaştırmak için dostane bir dokunuş muydu bilmiyoruz ama ortalığın gerilmemesi gerek bu pozisyonda. Samet'e bir müdahale yapıyoruz ama ortalığın gerilmemesi gerek bu pozisyonda. Samet'e bir müdahale var orada yine. Samet kalkmadı yerden.
Öl lan, öl!
Hakem saati durdurduğunu işaret ediyor ve sağlık görevlisini çağırdı. Sarı kartı gördü Bahadır.
Hakem orada sarı kart ve oyuncuları ay- ayırmaya çalışırken Dalyansporlu oyuncular oyuna devam etti. Devrim Hasan'la bir tartışma. Hakem orada sarı kart ve oyuncuları ay- ayırmaya çalışırken Dalyansporlu oyuncular oyuna devam etti. Devrim Hasan'la bir tartışma. Devrim sarı kartı vardı yanlış görmediysem. Devrim sarı kart gördü. Evet ya, onu da yanlış hatırla, hatırlıyormuşuz. Devrim ilk sarı kartını gördü.
Lan! Valla Dalyan. Lan! Valla Dalyan.
Abi çekin adamlarınızı kenara.
Bırak dövsünler ya. Ulan sen sahip çık adamlara, sen sahip çık.
Abi kavga çıkmasın boşa.
Olmaz abi, olmaz yaptığınız ayıptır. Televizyon. Ulan bir şey dediğimiz yok arkadaş.
Ahlak yok ahlak, sporcu ahlakı yok bunlardan.
Adamların kulağı orada bir tamam. Ne bu? Bak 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 bak. Bak kulağı kulağı. otuz beş numara tekme attı bak orada.
Ulan kaç numara? yirmi beş dakika etti zaten. yirmi beş dakika etti zaten.
Gerek tarafı.
İsmail de saldırıyor. İsmail de saldırıyor. İsmail'e baksana ya. Bak Samet içeri kaçıyor. Koca adam. Kavga bile edemiyor.
Rakip takımı şeyi. Samet sen bu adama konuşuyor da kendin
Kendin kaçıyor Samet. Ha ha. Ha. Ha vur vur.
Ya oğlum sen nereye gidiyorsun?
Ya şuraya kaçıyor. Baba saçlarını.
Ola gel buraya.
Amca otur
Aha topa oldular ya.
Hocam tabanca çıkardı.
Hakemi de dönün.
Tabanca çıkardı. Abi ne yapacağım?
Sizin bu maçlar hep böyle mi?
Ben, ben ilk defa bu sene ikinci kez geliyorum abi. Ötekinde böyle bir şey yok.
Ya gerek yok.
Ya biraz da
Abartma.
Korku filmi gibi bu ne ya?
Son anda millet var ya, hani sıcağı sıcağına ortalık karışıyor.
Yok hiç gerek yok. Abi yenildiysen git, beraber kaldıysan git. Kazandıysan git.
Hiçbir şey yok aslında, boş ver, ilk kaydında olmaz.
Adam ağzını açmadan ben. Adamın dakikasını mahvedecek.
Kamerayı bir türlü kapatamıyoruz. Orada tartışma devam ediyor. Evet, yayına burada son veriyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.